Merhaba değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim. Bugün ben e, samimiyet ve mesafe konusunda konuşmak istiyorum. E, insan ilişkileri e, çok karmaşık e, ilişkilerdir. Yani karmaşık değil aslında da karmaşık duruma sokan da bizleriz maalesef. E, çünkü ister arkadaşlık, ister aile içi, ister iş yerinde olan ilişkilerimizde bazen mesafeyi koyamamak, çok içli dışlı olmak bizim sonradan e, üzüntü yaşayacağımız olaylar tecrübe etmemize neden oluyor. E, yani çok içli dışlı olmak, araya hiçbir mesafe koymadan e, sürekli böyle cıvımış bir ilişki kurmak gerçekten bize fayda vermiyor, zarar veriyor. Biz onu bazılarımız e, samimiyet olarak algılıyoruz fakat e, samimiyet bu değildir arkadaşlar. O yüzden hangi alanda olursa olsun, iş yerinde, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla, aile içinde, dışında, toplumda e, ne kadar sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar olursa olsun mutlaka bir mesafe koymak gerekiyor araya. E, çünkü bu zaman e, bu mesafe olmadıkta, ilişkiler aşırı cıvıdıkta bu sefer karşı taraflar birbirinden sanki yüz bulmaya başlıyor ve bir şeyler söylediğin zaman da e, rahatsız oluyor her iki taraf. E, çünkü e, zannediyor ki o kadar biz yakınız ki bana bu söylenemezdi. Yani yanlış bir şey söylediğin zaman bile kötü olabiliyorsun. Çünkü artık ilişki çığırından çıkmıştır ve aşırı yıpranmıştır. Bu yüzden mutlaka buna dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman her konuda ne olursa olsun mesafe bırakmak faydalıdır ve bu türlü ilişkiler ben çevremde de kendi hayatımda da tecrübe ediyorum zaman zaman mesafe bırakılan, saygı çerçevesinde olan ilişkiler, dostluklar ne olursa olsun daha uzun ömürlü olabiliyor ve kimse birbirinden yüz bulmadan, yani birbirinin enerji alanını ihlal etmeden, sınırlarını zorlamadan uzun süre bu ilişkileri devam ettirebiliyor. Bu yüzden mutlaka e, hayatınızda her konuda e, bu sınırları e, koruyun, dikkat edin. E, her ilişkinizde mutlaka bir mesafe bırakın ki sonra e, farklı deneyimler yaşayıp üzülmeyesiniz. Hepinize sonsuz sevgiler ve saygılar değerli takipçilerim.